Hayırlı sabahlar, hayırlı işler değerli emekçi dostlarım. Şimdi size iki tane maaş bordrosu, ikramiye bordrosu göstereceğim. İki ayrı, yani maaş ikramiye artı bir tanesi de maaş ikramiye. Yani arasında çok az farklar var. Bakmanız gereken, dikkat etmeniz gereken önemli kısımlar var. Onları söyleyeceğim. Bir de e, en düşük ne kadar aldı şimdi anlatacağım kurum, en yüksek ne kadar aldı ve bunların arasında farkın neden olmasının, yani neden olduğunun, neden azaldığınızın, bunu anlatmaya çalışacağım. Sizlerden ricam dikkatli bir şekilde sona kadar dinlemenizdir. Ee, yani böyle tıklayıp da ileriye atlamayın, o zaman iyi anlamazsınız. <laughs> Şimdi geçelim videomuza. Bakın bu bordroda ne yazıyor? Genel tatil, ücretli izin. Herkeste bordrolarda farklı olabilir. Önemli dikkat etmeniz gereken kısımları göstereceğim şimdi size. Burada mesela fazla çalışmayla ilgili bir şey yok. Ee, yakacak yardımı beş yüz elli T L. Mesela sizin kurumda farklı bir ekleme vardır. İşte TİS'ten, TİS'le alakalı. Bu kurumda mesela yakacak yardım var, aile yardımı var, çocuk yardımı var. Mesela bu arkadaş bekar olduğu için aile ve çocuk yardımı yok. Ama yakacak yardım var mesela beş yüz elli. Kıdem zammı bin beş yüz kırk bir. Sabit sosyal yardım bu herkeste aynı. Yemek ücreti on bir günlüktür arkadaşlar. Yani on bir günlük derken pardon on bir gün sadece e, almış bu arkadaş. E, gelmemiştir işe. iki bin iki yüz seksen bir T L ikramiye de eklidir. Bakın altmış üç bin beş yüz on altı bu brüt. Gece de çalışmış bu arkadaş altı yüz yetmiş altı nokta kırk T L. Sorumluluk zammı otuz bir e, gün çalıştığı için e, beş bin iki yüz elli nokta yetmiş sekiz T L yapıyor. Şimdi arkadaşlar şuraya bakmanız gerek. Kümülatif gelir vergisi matrahı bak. Gelir vergisi matrahına bakın. yüz on sekiz bin dokuz yüz yetmiş dört. Bu sadece bu ayın matrahı. Kumülatif gelir vergisi matrahı hariç. Yani bu eklenmeden beş yüz seksen sekiz nokta beş yüz doksan altı. Kumülatif gelir vergisi matrahı dahil yedi yüz yedi. Mesela bu arkadaş şu an bu ay dahil ikramiyesiyle birlikte vergi matrahı yedi yüz yedide. Bakın çok az kalmış artık otuz beşe. Görüyor musunuz? Sizler de mutlaka bordrolarınızı e, buna bakın. Sizde mesela farklı yazabilir. Gelir vergisi matrahı, e, yıllık gelir vergisi matrahı, işte kümülatif gelir vergisi matrahı. Bunlar farklı yazabilir. Oraya mutlaka e, dikkat edin. yüzde yirmi yedi vergi dilimindeyiz şu an. Buna dikkat etmemiz gerek. E, başka bakıyorum. Sendika aidatı arkadaşlar, eğer ki dayanışma dilekçesi e, verdiyseniz bin dört yüz seksen iki T L. Mesela herkes de farklı gösterir. Mesela sendika yüzde elli alır. Yüzde e, diğeri yetmiş beş altmış beş alır. Bundan dolayı biraz farklılık gösterir. Ee, başka söylemem gereken bakıyorum. Şimdi sendika aidatını söyledik. Yemek istisna iki bin iki yüz. Şimdi mesela bu arkadaş İkramiye ve maaş doksan iki bin beş yüz doksan üç T L almıştır. Şimdi bu kurum İbrahim Çeçen Üniversitesi, Ağrı İbrahim Çeçen Üniversitesi. Mesela bu üniversitede yakacak yardım var. İlave aile yardımıdır, çocuk yardımıdır. Bunlar hepsi var. Bak bazı kurumlarda bunlar yok. Bekar, evli, aile yani çocuklu, bunlar arasında bir fark yok. Yakacak yardım, kıdem zammı, bunlar da sorumluluk zammı, bunlar e, olmayan çok fazla kurum var. Kopya yapıştır yapan çok fazla kurum var. Ama mesela burada öyle bir şey yok. Bundan dolayı tebrik ediyorum burada olan sendikaya. Şimdi bundan ilave bir tane daha bordro gösteriyorum size. Şu. Çok fazla bir fark yok. Sadece e, bu arkadaşın mesela e, yemek ücreti, tamam bunu gösterdim. Heh. Yemek ücreti on dokuz gün arkadaşlar. Giyim yardımı ekli ve sorumluluk zammı fazla. Yani işi ağır olabilir. Bundan kaynaklı. Lakin e, kümülatif gelir vergisi matrahı bakın altı yüz yetmiş dört bin iki yüz seksen üç. Gördüğünüz gibi ödenecek ücreti doksan bir bin. Yani aralarında gördüğünüz gibi çok fazla bir fark yok. Yine de siz mutlaka bordronuzda önemli olan kısım vergi matrahı. Burayı iyi bir bakıyorsunuz. Ve eğer ki geriye dönük e, dışında maaş ve ikramiye bu ikisi az aldıysanız mutlaka yani icranız olabilir. Bundan ilave işte izin, B E S kesintiniz varsa arkadaşlar, mazeret izni aldıysanız, ücretsiz izindeyseniz, yani bunlardan dolayı ya işe gitmeniz, bunlardan dolayı e, eksik alırsınız, az alırsınız. Mesela bu kurumda en fazla geriye dönük hariç maaş ve ikramiye yüz beş bin aldılar. En düşükse yetmiş yedi, yanlış hatırlıyorum, yetmiş beş miydi? yetmiş dört, yetmiş dört pardon, yetmiş dört bin. Yani icrası olan arkadaş, işte izin alan arkadaşlar, B E S kesintisi olanlar, mazeretinde, yani bunlar etkiliyor tabii ki de. Her aylık kesintiniz, yani kesilenler etkiliyor bunlar. Ee, başka neyi söylemedim? Bakıyorum şimdi. Yani diğerleri aynıdır. Sizler mutlaka bordronuza bakın. Günlük yevmiyeler farklı olabilir. E, toplu iş sözleşmesi, işte yakacak yardımı, aile yardımı, işte eklenen sizde biraz farklı fa-, şeyler olabilir. İşe geldiğiniz gün önemli. Gün, e, ayda kaç çekiyor? otuz bir mi otuz mu? Bunlar da önemli ama, e, bu ay herkes de aynı zaten de ben diğer ayları kastederek söylüyorum. Hmm, ikramiyeyi de söyledik. otuz günlük ikramiye. Bazı kurumlarda arkadaşlar ocağa çekildiği için ikramiye yirmi beş günlük, işte yirmi günlük de ödenebilir. Böyle, e, aklıma gelenleri hepsini söyledim. E, eğer ki sorunuz varsa arkadaşlar mailden mutlaka yazın. Yorumda görmezsem lütfen arkadaşlar kusura bakmayın. E, hakkınızı helal edin. Kendinize iyi bakın.